Dünyayı gerçekten kim yönetiyor? Bu soru, insanlık tarihi boyunca filozofların zihnini meşgul etmiş, tarihçilerin zihnini meşgul etmiş ve sıradan insanların zihnini meşgul etmiş, sayısız tartışmaya ve spekülasyona yol açmıştır. Politikacılar mı? Büyük şirketlerin C E O'ları mı? Gözlerden uzak, perdenin arkasında ipleri elinde tutan gizli bir güç mü var? Özellikle internetin yaygınlaşmasıyla birlikte bu türden komplo teorileri inanılmaz bir popülerlik kazandı. İnsanlar karmaşık dünya olaylarını basit ve anlaşılır bir nedene bağlama eğilimindedir. Bu teoriler bize kaos gibi görünen düzenin arkasında aslında bir plan, bir irade olduğunu fısıldar. Bu teorilerin merkezinde ise genellikle nesiller boyunca servet ve güç biriktirmiş, isimleri fısıltılarla anılan birkaç aile yer alır. Onların kararlarının küresel ekonomiyi, savaşları, barışları ve hatta günlük hayatımızı bile şekillendirdiği iddia edilir. Peki bu iddiaların ne kadarı gerçek, ne kadarı hayal ürünü? Bu aileler gerçekten de gölgelerden dünyayı mı yönetiyor? Yoksa bu sadece modern birer efsane mi? İşte bu sorular bizi derin bir araştırmanın eşiğine getiriyor. Bu videoda tam da bu konunun kalbine ineceğiz. Dünyayı yönettiği iddia edilen beş aile teorisini tarihsel kökenleriyle, hazırsanız, tarihin en gizemli ve güçlü ailelerinin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey on sekizinci yüzyılın sonlarında Frankfurt'un Yahudi gettosunda mütevazı bir başlangıçla başladı. Ailenin kurucusu Mayer Amschel Rothschild, eski madeni paralar ve antika ticaretiyle işe koyuldu. Ancak onun asıl vizyonu, çocuklarını Avrupa'nın farklı finans merkezlerine göndererek uluslararası bir bankacılık ağı kurmaktı. Nathan Londra'ya gönderildi. James Paris'e gitti. Salomon Viyana'ya yerleşti. Kalman Napoli'ye gönderildi. Amschel ise Frankfurt'ta kalarak bu ağın merkezini korudu. Bu strateji onlara daha önce görülmemiş bir avantaj sağladı: bilgi. Haberlerin atlı kuryelerle haftalar sürdüğü bir dönemde, Rothschild'ler kendi özel kurye ağları sayesinde piyasalardaki ve siyasi olaylardaki gelişmelerden, rakiplerinden çok daha önce haberdar oluyorlardı. En meşhur hikayelerden biri, Nathan Rothschild'in Waterloo Savaşı'nın sonucunu herkesten önce öğrenmesi. Kurye Londra'ya ulaştı ve borsa sahnesi kaosa döndü. Nathan, bu bilgiyi kullanarak Londra borsasında devasa bir servet kazandı. on dokuzuncu yüzyıl boyunca Rothschild'ler, Avrupa'daki birçok hükümetin ana finansörü haline geldiler. Savaşları finanse ettiler, barış anlaşmalarına aracılık ettiler. Demiryolları, kanallar, madenler. Süveyş Kanalı'nın hisselerinin İngiltere tarafından alınması gibi tarihi anlarda bile onların parmağı vardı. Bu durum, onların sadece ekonomik değil, siyasi olaylar üzerinde de muazzam bir etkiye sahip olduğu algısını yarattı.
İşte bu devasa güç, komplo teorilerinin de ana hedefi olmalarına yol açtı. Günümüzde Rothschild ailesinin serveti ve etkisi, eski günlerine kıyasla daha dağılmış durumda. Yine de Rothschild ismi, hala servet, güç ve perde arkasındaki gizemli etkiyle eş anlamlı olarak anılmaya devam ediyor. Eğer Rothschild'ler eski dünyanın finansını şekillendirdiyse, Rockefeller'lar da yeni dünyanın, yani Amerika'nın endüstriyel gücünü inşa eden aile olarak tarihe geçti. Hikaye, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında John D. Rockefeller adında hırslı ve dindar bir muhasebeciyle başlar. O dönemde yeni keşfedilen kaya yağı yani petrol, genellikle aydınlatma için kullanılan ve pek de verimli olmayan bir üründü. Ancak Rockefeller, petrolde geleceğin enerjisini, bir imparatorluğun temelini gördü. on sekiz yetmişte kurduğu Standard Oil şirketi, bu vizyonun ilk adımıydı. Rockefeller'ın iş stratejisi acımasız olduğu kadar dahiyaneydi. Sadece petrol çıkarmakla kalmadı, rafinasyon, taşıma, pazarlama dahil olmak üzere tüm süreçleri kontrol altına aldı. Rakiplerini ya satın aldı ya da iflasa sürükledi. Demir yollarıyla özel anlaşmalar yaparak taşıma maliyetlerini düşürdü ve rakiplerine karşı ezici bir avantaj elde etti. on sekiz seksenlerin başına gelindiğinde Standard Oil, Amerikan petrolünün yüzde doksanından fazlasını kontrol ediyordu. Bu, tarihin gördüğü en büyük tekellerden biriydi ve John D. Rockefeller'ı dünyanın ilk milyarderi yaptı. Bu muazzam ekonomik güç, kaçınılmaz olarak siyasi gücü de beraberinde getirdi. Rockefeller'ların Amerikan hükümeti üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğu, kendi çıkarlarına uygun yasaların çıkarılmasını sağladığı ve politikacıları finanse ettiği iddia edildi. Standard Oil'in tekelci yapısı o kadar büyüdü ki, sonunda Amerikan hükümeti antitrust yasalarını çıkararak şirketi bin dokuz yüz on birde otuz dört farklı şirkete bölmek zorunda kaldı. Ancak bu bölünme bile ailenin gücünü azaltmadı. Exxon, Mobil, Chevron gibi dev petrol şirketlerinin temelleri bu bölünmeyle atıldı. Komplo teorileri, Rockefeller ailesini küresel bir kontrol ağının merkezine yerleştirir. Onların sadece petrolü değil, bankacılık, ilaç endüstrisi, eğitimi bile kontrol ettikleri iddia edilir. Özellikle Dış İlişkiler Konseyi ve Trilateral Komisyon gibi kuruluşların Rockefeller'lar tarafından kurulup finanse edilmesi bu teorileri güçlendiriyor. Finans dünyasının devlerinden bahsederken J P Morgan ismini anmamak imkansızdır. Rothschild'ler Avrupa'nın, Rockefeller'lar sanayinin finansmanını domine ederken, Morgan ailesi Amerikan finans sistemini şekillendiren güç olarak ortaya çıktı. Ailenin en ikonik figürü John Pierpont Morgan ya da bilinen adıyla J P Morgan sadece bir bankacı değil, aynı zamanda bir endüstri düzenleyicisiydi. O, kaosu sevmezdi. Onun işi, dağınık ve rekabetçi endüstrileri birleştirerek devasa tröstler yaratmaktı. O dönemde Amerika'nın bir merkez bankası yoktu ve finansal krizler sık sık yaşanıyordu.
bin dokuz yüz yedideki büyük bankacılık paniği sırasında, Amerikan ekonomisi çökmenin eşiğine geldiğinde, hükümetin kendisi bile çaresiz kalmıştı. İşte o anda J P Morgan devreye girdi. New York'taki kütüphanesine ülkenin önde gelen bankacılarını kilitleyerek, kendi servetini ve nüfuzunu kullanarak piyasayı kurtaracak bir planı zorla kabul ettirdi. Bu olay, onun tek bir kişi olarak bir hükümet kadar güçlü olduğunu gözler önüne serdi. Morgan'ın en büyük başarılarından biri, dağınık çelik üreticilerini bir araya getirerek bin dokuz yüz birde dünyanın ilk milyar dolarlık şirketi olan U S Steel'i kurmasıydı. Ayrıca General Electric gibi devlerin oluşumunda da kilit rol oynadı. Bu sürece morganizasyon adı verildi. Bir sektöre girmek, rekabeti ortadan kaldırmak, şirketleri birleştirmek, verimliliği artırmak ve devasa bir tekel veya tröst yaratmak. Bu yöntem, Amerikan endüstrisinin temelini atarken, aynı zamanda gücün birkaç elde toplanmasına neden oldu ve büyük bir kamuoyu tepkisi çekti. Komplo teorisyenleri için Morgan ailesi, finansal sistemin en tepesindeki gizli gücü temsil eder. Özellikle bin dokuz yüz on üçte Amerikan Merkez Bankası'nın, yani Federal Rezerv'in kuruluşunda oynadıkları iddia edilen rol, iddialara göre Jekyll Adası'nda gizlice toplanan bir grup güçlü bankacı, ülkenin para politikasını özel bankacıların kontrolüne verecek bir sistemi tasarladılar. Bu anlatıya göre F E D, halkın değil, Morgan gibi güçlü ailelerin çıkarlarına hizmet eden özel bir karteldir. Bugün, J P Morgan'ın mirası, J P Morgan Chase gibi dünyanın en büyük bankalarından birinde yaşamaya devam ediyor. Onların hikayesi, merkez bankalarının, tröstlerin ve modern finansın doğuşuna dair karmaşık ve tartışmalı bir öyküdür. Listemizdeki diğer aileler finans ve petrol gibi alanlarda güçlenirken, DuPont ailesi bambaşka bir alanda, kimya endüstrisinde bir imparatorluk kurdu. Hikayeleri, bin sekiz yüz ikide Fransız devriminden kaçarak Amerika'ya gelen Eleuthère Irénée DuPont'la başlar. Delaware'de bir barut fabrikası kurdu. Başlangıçta sadece avcılık için barut üretiyordu. Kısa sürede Amerikan ordusunun en büyük tedarikçisi haline geldi. Bu, ailenin servet ve nüfuzunun temelini oluşturacak bir ilişkiydi. Savaş ve sanayi arasındaki simbiyotik bağ. on dokuzuncu yüzyıl boyunca DuPont, ülkenin dahil olduğu hemen her savaşta kilit bir rol oynadı. Her çatışma, şirket için daha fazla üretim ve daha fazla kar demekti. yirminci yüzyılın başlarında şirket, barut ve patlayıcı pazarının neredeyse tamamını kontrol eden dev bir tekel oldu. Tıpkı Standard Oil ve U S Steel gibi, DuPont da antitrust yasalarının hedefi oldu ve bölünmek zorunda kaldı. Ancak bölünme, kimya endüstrisindeki hakimiyetlerini kırmadı, sadece strateji değiştirmelerine neden oldu. DuPont'lar, patlayıcılardaki uzmanlıklarını sivil yaşama uyarlamaya karar verdiler.
Daha iyi yaşam için daha iyi şeyler. Kimya yoluyla yirminci yüzyılın en devrimci malzemelerini icat ettiler. Naylon, teflon, likra, neopren. Bu inovasyonlar aileyi savaş sanayicisinden modern tüketim toplumunu şekillendiren bir güce dönüştürdü. Arabalarımızdaki boyadan, giydiğimiz kıyafetlere, pişirme kaplarımıza kadar her yerde onların izi vardı. Komplo teorileri, DuPont ailesini genellikle savaş tüccarları olarak resmeder. Onların karlarını artırmak için savaşları ve uluslararası çatışmaları kışkırttıkları iddia edilir. Özellikle iki Dünya Savaşı sırasında hem müttefik hem de mihver devletlerine teknoloji ve malzeme sattıkları söylendi. Manhattan Projesi'nde oynadıkları kritik rol, plütonyum üretim tesislerini onlar inşa edip işlettiler ve atom bombası patlaması görüntüleri bu spekülasyonları artırdı. Ailenin siyaset üzerindeki etkisi sıkça tartışılır. Nesiller boyunca aile üyeleri siyasi kampanyalara büyük bağışlar yaptı. Lobi faaliyetleri yürüttü ve bazıları siyasete atıldı. Onların hikayesi, bilimsel ilerlemenin ve endüstriyel gücün ahlaki ve etik sorumluluklarla nasıl çatışabileceğinin bir örneğidir. DuPont ailesinin öyküsü, barut fıçılarından başlayıp naylon çoraplara ve atom bombasına uzanıyor. Onlar, modern dünyayı kelimenin tam anlamıyla moleküler düzeyde şekillendiren güçlerden biridir. Şimdiye kadar incelediğimiz aileler güçlerini sanayi ve finanstan alırken, listemizdeki son aile gücünü çok daha eski bir kaynaktan alıyor. Kan bağı ve gelenek. Windsor Hanedanı, yani İngiliz Kraliyet ailesi. Birçok kişi için onlar, sadece sembolik bir güce sahip, turistik bir cazibe merkezi ve magazin haberlerinin konusu. Ancak komplo teorisyenleri için bu parlak vitrinin arkasında hala dünyayı etkileyen derin ve köklü bir güç ağı gizli. Onlara göre monarşi ölmedi, sadece şekil değiştirdi. Windsor'ların gücünün temeli, bir zamanlar üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak bilinen Britanya İmparatorluğu'na dayanır. Dünyanın dört bir yanına yayılmış bu devasa sömürge ağı, sadece toprak kontrolü ve kaynak kontrolü değil, aynı zamanda kültürel hegemonya ve siyasi hegemonya da demekti. Kral veya kraliçe, bu devasa sistemin başı ve birliğin sembolüydü. İmparatorluk dağılmış olsa da, teorisyenler bu etkinin Commonwealth, yani İngiliz Milletler Topluluğu aracılığıyla devam ettiğini savunur. Teorilerdeki en önemli iddialardan biri, kraliyet ailesinin servetinin ve mülklerinin bilinenin çok ötesinde olduğu. Resmi olarak açıklanan rakamların buzdağının sadece görünen kısmı olduğu, ailenin dünya çapında devasa arazilere, şirket hisselerine ve gizli yatırımlara sahip olduğu söylenir. Bu servetin, küresel finans piyasalarında önemli bir oyuncu olmalarını sağladığı ve onlara hükümetlerin bile sahip olamadığı bir ekonomik bağımsızlık ve etki gücü verdiği iddia edilir.
Onların parası, yüzyılların birikimidir ve modern milyarderlerin servetinden çok daha köklü ve dokunulmazdır. Ayrıca, kraliyet ailesinin dünya çapındaki gizli topluluklar ve elit gruplar üzerindeki etkisi de komplo teorilerinin merkezindedir. Örneğin, İngiliz monarkının aynı zamanda Order of the Garter gibi çok eski ve seçkin şövalye tarikatlarının da başı olması, bu grupların perde arkasında siyasi ve finansal kararları etkilediği spekülasyonlarına yol açar. Bu anlatıya göre, Windsor'lar sadece bir ulusun değil, küresel bir aristokratik elit ağının tepesinde yer alırlar ve bu ağ aracılığıyla dünyayı kendi gelenekleri ve çıkarları doğrultusunda şekillendirirler. Prenses Diana'nın ölümü gibi trajik olaylar da bu komplo teorilerini besleyen en önemli kaynaklardan biri olmuştur. Resmi açıklamaların aksine, Diana'nın aslında kraliyet düzenine bir tehdit olarak görüldüğü ve sistemin kendisi tarafından ortadan kaldırıldığına inanan milyonlarca insan vardır. Bu tür olaylar, ailenin sevimli ve sembolik imajının arkasında kendi sırlarını korumak için her şeyi yapabilecek karanlık bir güç olduğu algısını pekiştirir. Tacın ağırlığı, belki de göründüğünden çok daha fazladır. Rothschild'lerden Windsor'lara, finans devlerinden kimya baronlarına uzanan bu yolculuğun sonuna geldik. Bu beş ailenin hikayesi, modern dünyamızın nasıl şekillendiğine dair bize çok şey anlatıyor. Hırsları, yenilikleri, acımasız iş stratejileri, kurdukları imparatorluklar, bugün içinde yaşadığımız ekonomik ve siyasi sistemin temel taşlarını oluşturdu. Tarihsel olarak muazzam bir güce sahip oldukları, dünyayı derinden etkiledikleri yadsınamaz bir gerçek. Ancak bu etki, organize bir komplonun ürünü mü, yoksa sadece tarihin akışı içinde doğru zamanda doğru yerde olan, son derece zeki ve hırslı bireylerin başarı öyküsü mü? Bu sorunun net bir cevabı yok. Komplo teorileri, bize karmaşık olaylar için basit açıklamalar sunarak bir tür entelektüel konfor sağlar. Belki de dünyayı yöneten gizli bir oda ve orada toplanan birkaç aile fikri, dünyanın aslında ne kadar kaotik, öngörülemez ve tesadüfi olduğu gerçeğinden daha az korkutucudur. Belki de gerçek, bu iki ucun arasında bir yerdedir. Bu aileler şüphesiz kendi çıkarlarını gözettiler ve güçlerini bu yönde kullandılar. Ancak belki de her şeyi kontrol eden kukla ustaları değillerdi. Sadece oyunun en güçlü oyuncularıydılar. Peki sizce bu aileler gerçekten dünyayı yönetiyor mu? Yoksa bu anlatılar, gücün doğasına dair modern zaman efsaneleri mi? Bu videoda anlatılanlar sadece bir başlangıç noktası. Önemli olan, körü körüne inanmak ya da reddetmek değil, sorgulamak, araştırmak ve kendi sonuçlarımıza ulaşmaktır. Yorumlarda düşüncelerinizi, kendi teorilerinizi ve bu konuda bildiğiniz diğer ilginç detayları paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.